Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerle alakalı 4. testimizin son 8 sorusuna bakacağız. Evet, böyle bir eşitlik verilmiş, x'i sormuş. Şimdi burada arkadaşlar şu aşağıdaki tabandaki sayıları birbirlerine benzetelim. 4 bölü 25 yerine 2 bölü 5'in karesinin x artı 3. kuvveti. Burada da 2 bölü 5'in 8 bölü 125 yerine küpünün x eksi 1. kuvveti yazabilirim. Arkadaşlar burası 2 bölü 5'in çarpılırsa üstler 2x artı 6. kuvveti. Burası 2 bölü 5'in üstler çarpılırsa 3x eksi 3. kuvveti. Tabanlar aynı olduğu için arkadaşlar yukarılar aynı olacak. Yani 2x artı 6 eşittir 3x eksi 3 dersem 2x diğer tarafa 3 diğer tarafa geçerse x sayısını 9 olarak bulacağız. Doğru seçeneğimiz 9. Diğer soruda arkadaşlar bir basamak sayısı soruluyor. Basamak sayılarında arkadaşlar tabanı 10 yapmaya çalışacağız. Bu yüzden buradaki 16'yı 2 üzeri 4'ün karesi diye düşünürsem, 125'i de 5 üzeri 3'ün küpü diye düşünürsem burası 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 9 çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunun 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 1 diye buradaki 5 üzeri 9'u parçalarım. Bundaki amacım şurası arkadaşlar onun 8. kuvveti yapar. Bir de önünde 5 var buranın. Yani ben yukarıdaki ifadeyi böyle yazabilirim. Bu ne demektir? 5 sayısının yanına 0 gelecek. Kaç tane 0 gelecek? Onun kuvveti kadar. Yani 8 tane 0 gelecek. Bir de 5'in kendisi var. 9 basamaklı bir sayı oluşturacağız arkadaşlar burada. Diğer tarafa geldiğim zaman 11. soruda bakın 9'un karesi 85. Şimdi bunun içinde 2 veya 5 çarpan olmadığı için buna dokunmuyorum. 81 olarak yazdım. 4 üzeri 6'yı 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti. 125'i de 5 üzeri 3'ün 4. kuvveti olarak düşünürsem burası 2 üzeri 12, 5 üzeri 12, yani 2 çarpı 5'ten 10 üzeri 12 geldi. Neresi bu 10 üzeri 12? Şurası. Yani bu sayı 81 ile 10 üzeri 12'nin çarpımı. Bu ne demektir? 81'in yanına 12 tane 0 gelecek demektir. 81'de de 2 basamak var. Toplam 14 basamaklı bir sayı bulacağız arkadaşlar buradaki sorumuzun çözümünü. Şimdi buradaki x değeri nedir? Şimdi bakın yukarıda bir toplama işlemi görüyorum. 4 tane 2 üzeri 2x. Aşağıda da 3 tane 3 üzeri x var. Burası 9 bölü 16'ymış. Buradaki 3 ve buradaki 4'ü içler dışlar yaparsam 2 üzeri 2x yerine 2'nin karesinden dolayı 4 üzeri x bölü 3 üzeri x. Buradaki 3'ü 9'a çarpıyorum. Buradaki 4'ü 16 ile çarpıyorum. 64 buldum. Şimdi 64 4'ün küpü, 27 3'ün küpü. Fakat bunlar ters yazılmış. Demek ki ben bunu şöyle düşünebilirim bakın. 4 bölü 3'ün x'inci kuvveti. Burası da 3 bölü 4'ün küpü. Peki bu 3 bölü 4'ü 4 bölü 3'e benzetelim. Yani şöyle yazalım. 4 bölü 3'ün x'inci kuvveti 4 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti dersek tabanlar aynı olduğu için yukarılar aynı olacak. X'in eksi 3 geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar bu şekilde. Peki diğer sorularımıza bir bakalım. Şimdi burada arkadaşlar bir parantez alma işlemi ben görüyorum. 8 üzeri 2x'i, 6 üzeri x'i ve 4 üzeri x'i şöyle yazabilirim. 8 üzeri x yerine 2 üzeri x çarpı 4 üzeri x, 2 kere 4 8. 6 yerine 2 üzeri x 3 üzeri x, 4 yerine 2 üzeri x 2 üzeri x yazarım. Bakın bu 2 üzeri x'lerin hepsi aynı. Parantez alıyorum. 2 üzeri x parantezini alırsam 4 üzeri x, 3 üzeri x ve 2 üzeri x bulacağım. Bu üst taraf. Aşağıda da şunlar aynı geliyor bakın parantez işleri. Bunları sadeleştirirsem cevap 16 gelecekmiş. Şimdi cevap 16 gelecekmiş. Cevap nasıl 16 gelir arkadaşlar? Ona bir bakalım. Burada 2 üzeri x'i 16'ya eşitlersek x dediğimiz sayı 4 gelecek. Burada arkadaşlar ufak bir donma yaşadım. O yüzden buradaki bu işlemler bu şekilde geldi. Bunları şöyle biraz sileceğim. Evet. Peki. Şimdi diğer soruya geçelim. Burada arkadaşlar şıklardan da gidebilirsiniz. X yerine herhangi bir değeri verdiğiniz zaman 28'i sağlamalı. Biz bunu parçalayalım. 2 üzeri x 2'nin karesi. 2 üzeri x 2 üzeri 1. 2 üzeri x 28. İşlemi yaparsam 4 tane 2 üzeri x, 2 tane 2 üzeri x, 1 tane 2 üzeri x 28 geliyor. Burası 4 tane, 2 de burada 6, 1 de burada 7 tane 2 üzeri x 28 çıktı. Sadeleştirirsem 2 üzeri x 4. Yani buradan x 2 gelecek arkadaşlar. Çözümümüz bu şekilde olacak.
Son iki soruya bir bakalım. Burada 15. soruda arkadaşlar bu ifadenin bakın karesi var. 2 üzeri x'in karesi, 2 üzeri eksi x'in karesi. O zaman şöyle düşünelim. Bizim buradaki 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x dediğimiz sayı 3. Karesini alırsam birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi, 3'ün karesi 9. Arkadaşlar bu iki sayı toplanırsa 2 üzeri 0'dan 1 gelir. Burada artı 2 kalır sadece. Bu artı 2'yi diğer tarafa atarsam 9'dan 2 çıktığı zaman da 7 kalır cevabımız. Doğru seçenek A şıkkı. Son sorumuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar. Yine ben burayı şöyle parçalayacağım. 3 çarpı 2 üzeri x bölü 2 bulacağım. Diğer sayım 2 üzeri x. Son sayım da 2 üzeri x bölü 2 üzeri 1. Çünkü arada eksi olduğu için bölme olarak düşünebilirim. Bu 2 üzeri x'in paydasında 1 olduğunu düşünüp burayı 2 ile genişletip tüm paydaları eşitliyorum. Paydaların hepsi 2. Yukarıda 3 tane 2 üzeri x vardı. Ortada 2 tane 2 üzeri x oldu. Sonunda da bir tane 2 üzeri x var. 24'e eşit. Üst tarafı toplarsam 6 tane 2 üzeri x bölü 2 24. Yani bu burayla sadeleşti 3. 3 ile de 24 sadeleşti 8. Yani bu ne demek? 2 üzeri x'in 8 geldiğini gösteriyor. Yani x 3 çıktı arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz bu şekilde. Evet, buradaki testin çözümünü de böylelikle bitirmiş olduk. En kısa zamanda diğer sorularımızın çözümüyle.